Dur açalım Emoş'um o zaman. Dur bir dakika.
Ben bir tane de kendime cips aldım. Acı acılar yürüyor kapıyorum.
Sizin kadar markete gelen var mı acaba?
Kızım şundan al, onun tadı yok onun tatsız bir şey yok. Şundan al.
Sabah akşam markete geliyorsunuz.
Ha, aldık sen ondan.
Soğuk.
Abin büyük cips aldı Melisa.
Ah, al sen de bundan ye.
Kırmızı cips aldı abin.
Bu, bu cips daha güzel. Çünkü acılar yayılıyor kokmuyor.
Parti parti yazıyor. Güzel kızım parti cipsi o. Hadi gel başka bir şey beğenelim.
Gel emziğini bana. Bana. Gel emziğini baba.
Tamam. Ben gidip Malatya'mı benim.
Siz hadi sürün.
Emre yine markette bir şey açıp yedi. Heh. Ne alalım kızıma? Hadi gel beğenelim. Hadi gel kızıma yiyecek beğenelim. Ne istiyorsun? Hangisi? Hüptürük mü? Şu mu? Bu mu?
Ay bu dildirisi.
Şu mu? Kız bu çok pahalı.
Allah. Kız vallahi göbeğimiz perdiye.
Bu.
Taşıma var. Şunu.
Bir dakika bu kaç grammış? 118 milim diyor. Şu kaç gram? Çilekli yoğurt diyor. Bak Melisa. Bak çilekli yoğurt.
Ay istemiyorum.
Çok güzel. Kocaman dev gibi.
Bunun tadını beğenmedim.
Hiç yemedin ki bir tane kalmış. Bak herkes bunu almış. Herkes onu almış. Tamam süt burger alalım çilekli.
Aa, ya en iyisi şunu.
Almayacağım ya.
Ben de çikolatalı bir.
Hayır bir şey almak yok.
Hayır ya yeter ya.
Bugün tatlı aldınız hadi.
Ağla. Bu ne ya?
Yürüyün.
Artık ben bir tane hakkımı aldım git.
Yürüyün. Tamam kızlar bir şey alsın gel. Gel kalk. Kalk ağlama. Ağlama gel güzelim.
Kalk baban dayanamadı gene sana.
Gel. Gel. Gel ne istiyorsun söyle babaya gel. Göster bak. Göster. Hangisinden? Bundan mı?
Bari bize söyle belki çok.
Bundan mı istiyorsun? Hı?
Tamam al iki tane.
Tamam. Bu ikisini alalım biz.
Bakayım hele.
Yoğurt bu, şey, bu böğürtlenli. Evet bu da böğürtlenli. Al.
Arkadaşlar ilk defa babamın videosuna geliyoruz değil mi?
<laughs> Babanın videosu değil bu.
Yok babamın.
Babanı çekmiyorum.
Babamı çekiyorum. Babamı çek, babamı çek, babamı çek. Babamı çek.
Süt istiyor babası.
Süt de mi istiyorsun ha? Al sana her şey serbest Emoş.
Benden bisiklet haber.
Evet Emre'yi doktora götürdük, getirdik. Kolu çıkmıştı.
Aynı fiyatı.
Şu an kolu yerine geldi.
İçme alak. Madem aynı içme alak. Süt de açım olma süt de içsin.
Baba bineyim mi?
Markette abur cubur keyfi.
Baba yakında bu bisikletten alırsın değil mi?
Vallahi ben de bir tane süt içeyim.
Hayır Tarık. Bebek misin?
Yok size yok. Siz bebek değilsiniz abi.
Bir bebek gibi büyük. <laughs> Tamam ne oluyor? O telefonu kırdım arkadaşlar.
Çocuğa şiddete hayır.
Ya bak <laughs> ya bak. Minik kendime. Adam oluyorsun.
Tamam.
İyi babacığım.
Anne bu benim olsun.
Açım azıcık.
Melisa hangi ruj? Hangi ruju istersin?
Bunu
Hangi rengi?
yeşil.
Yeşili. Tamam.